Eğitim İş Sendikası'nın mecliste görüşülen Öğretmenlik Meslek Kanunu protesto için düzenlemek istediği eylem polis müdahalesine takıldı. Meclis önünde gerilim çıktı. Eylemciler karga tulumba gözaltına alındı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu Meclis Genel Kurulu'nun gündemine geldi. Eğitim İş Sendikası üyeleri soluğu meclisin önünde aldı. Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifinin geri çekilmesi talebiyle meclis önünde basın açıklaması yapmak istediler. Ama polis engeliyle karşılaştılar.
Dikkat, dikkat.
Eğitim İş düzenlemenin öğretmenler arasında ayrışma yaratacağı görüşünde. Bu nedenle öğretmenlerin talepleri doğrultusunda teklifin yeniden hazırlanması gerektiğini belirtiyorlar. CHP'li milletvekillerinin de destek verdiği eylem başlamadan bitti. Meclis önünde polisle eğitimciler arasında arbede yaşandı. Öğretmenler polis müdahalesiyle meclisin önünden uzaklaştırılırken genel kurulda CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay hem teklifi eleştirdi hem de öğretmenlere polis müdahalesini.
Öğretmenlerimiz rütbe istemiyor. Kalem tutan ellere copla saldırmanın ayıbını emniyet teşkilatımızın bir daha Türkiye'ye yaşatmamasını rica ediyorum. Türk polisi bugün öğretmenle jop ve tekme vurmak suretiyle kendisine yakışmayan bir tutum sergilemiştir. Biz bu emirleri nerelerden verildiğini de biliyoruz.